Merhaba arkadaşlar. Burası Mutlak Evren. Bu videomuzda Hazarlarla alakalı bulduğumuz en önemli bilgilerden bahsedeceğiz. Tarihteki ilk Musevi devlet olan Hazar Devleti, yedinci ve on birinci yüzyıllar arasında oldukça geniş topraklarda hüküm sürmüşlerdir. Devletin bayrağı mavi bir zemine sahipti. Mavi renk doğu istikametini ve sonsuzluğu temsil etmekteydi. Bu sebeple Hazarlar dahil birçok Türk devleti bu rengi bayraklarında taşımışlardır. Doğu Avrupa'da kurulan bu Türk devletinin resmi dili Hazarca, başkenti Etil, kurucusu ise Hazar Kağan'dır. Devlet içerisinde Müslüman, Hristiyan, Musevi, Budizm gibi dinlere inanan halklar bulunsa da devletin yönetici zümresi Museviliği benimsemiştir. Oldukça iyi bir ekonomiye sahip olan devlet, İpek yoluna kuzeyden paralel uzanan Kürk yoluna sahiplik etmiştir. Bu yol Don Nehri'nden başlayıp Altay ve Sayan Dağları'ndan Çin'e kadardır. Yol üzerindeki ticaret malları genellikle sincap, kunduz ve tilki gibi hayvanların kürklerinden oluşmaktaydı. Emevi Devleti ile mücadele eden Hazarların ordularını paralı askerler oluşturmuştur. Türk tarihinde ordusunda paralı asker bulunduran ilk Türk devleti yine Hazar Devleti'dir. İçerisinde birçok din barındırmasına ve bütün farklılıklara rağmen devletin ekonomisinin ve adaletin üst seviyede olmasından dolayı Hazar halkı huzur ve barış içerisinde yaşamıştır. Hakimler heyeti denilen yargılama sistemi bulunmaktaydı. Bu heyet içerisinde iki Müslüman, iki Musevi, iki Hristiyan ve bir de Şaman bulundurmaktaydı. Bu sebeple herkes kendi dinine göre yargılanmaktaydı. Günümüzde Kafkasya'nın yüksek bölgelerinde ve Rusya içerisinde yaşayan Karaçay Türklerinin Hazar Türklerinin soyundan geldiği bilinmektedir. onuncu yüzyılın başına kadar genişlemesini sürdüren ve Hazar Denizi'ne adını veren Hazarlar, daha çok Halife Osman'ın başında bulunduğu İslam Devleti, Sasaniler ve Emeviler ile mücadele etmiştir. Devlet doğudan gelen Peçenekler sebebiyle zayıfladı ve Kiev Knezliği tarafından yıkıldı.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.